Yanan hükümdar olmaz.
Sesimizi kısamazlar, hiç ummasınlar öyle bir şey. DEM Parti demokrasi, eşitlik ve özgürlük mücadelesini doğa savunusuyla birleştiriyor. Tülay Hatimoğulları bugün burada kadınların, halkların ve doğanın sesi olacak. Ekoloji mücadelesi aynı zamanda bir demokrasi mücadelesi ve biz her yerde, her zaman direnmeye devam edeceğiz. Söz DEM Parti'de. Buyurun Sayın Hatimoğlu.
Merhaba Muğla, merhaba zeytinine, ağacına, havasına, suyuna sahip çıkan Türkiye'nin dört bir yanından bugün Muğla halkıyla dayanışma için gelen doğa savunucuları, hoş geldiniz, baş göz üstüne geldiniz. Bugün bu birliktelik öyle anlamlı bir birliktelik ki Türkiye'yi adeta yerli ve yabancı sermayeye parsel parsel satan bu iktidarın politikalarına karşı hep beraber farklı örgütlerden, farklı siyasi partilerden, farklı kentlerden bugün bir aradayız, beraberiz, güçlüyüz, güçlüyüz, güçlüyüz. Değerli arkadaşlar, bu iktidar başta Muğla olmak üzere Türkiye'nin dört bir yanına göz dikti. Vahşi kapitalizm ve emperyalist sisteme adeta uşaklık eden bir enerji politikası yürütüyorlar. Mecliste çıkan yasalar bu ülkede bugüne kadar çıkan en zalim yasalar ve torba yasaya, en son çıkan torba yasaya karşı parlamentodaki bütün muhalefet partileri olarak bir yürek olduk, tek imza olduk ve Anayasa Mahkemesi'ne başvurduk. Bu işgal yasasına parsel parsel ülkeyi satmak isteyenlere karşı A Y M'ye hep beraber şikayet Ettik. Ve biz buradan Muğla'dan A Y M'ye bir kez daha sesleniyoruz. Türkiye'nin yarısından fazlasının itiraz ettiği bu yasaya hayır demenizi, veto etmenizi bekliyoruz. Burada hep beraber alkış ve zılgıtlarımızla A Y M'ye mesajımızı gönderelim. Değerli halklarımız, bakın bu iktidar adeta leblebi dağıtır gibi maden ruhsatı dağıtıyor. Bugün Milas'ta, Akbelen'de yaşananlar ne yazık ki Türkiye'nin dört bir yanında yaşanıyor. Akbelenliler parlamentoya geldiklerinde onları bizler karşıladık, sizleri bizler karşıladık. Aynı gün hatırlayacak o gün parlamentoya gelenler, deprem kenti olan Hatay'dan Dikmece köylüleri gelmişlerdi. Akbelen ve Dikmece direnişi buluşmuştu. Zeytinimizi size peşkeş çekmeyeceğiz, ağacımızı koruyacağız demiştik hep beraber. Ve bu mücadele devam ediyor. Bizler bugün birleştiğimiz gibi her zaman ve her yerde birleştikçe sonuç alırız. Örgütlendikçe sonuç alırız. Bir arada oldukça sonuç alırız. Bu nedenle bizler de bir kez daha diyoruz ki birleşe birleşe kazanacağız. Birleşe birleşe kazanacağız. Değerli, değerli doğa savunucuları, bakın biraz önce sözlerime başlarken Türkiye'nin dört bir yanında her yeri ama her yeri tarumar eden bu iktidara bağlı olan şirketler, Limak gibi, İçtaş gibi şirketler ve burada şu an ismini sayamadığım yerli ve yabancı birçok şirket Muğla'yı hallaç pamuğuna çevirdiği gibi Muğla'nın kırk sekiz köyünü yaşanmaz hale getirmek üzere oldukları gibi aynı şekilde Şırnak'ta da ağaç kesiyorlar. Geçtiğimiz günlerde Şırnak'ta, Besta'da Türkiye'deki birçok doğa ve çevre mücadelecisiyle birlikte, ekolojistle birlikte Bizler Besta'da nöbet tuttuk. Ağaçlar kesilmesin diye hep beraber nöbet tuttuk. Ve buradan Muğla'dan Besta'ya, Besta'dan Muğla'ya bizler işte bu mücadele köprüsünü en güçlü şekilde örgütleyebilirsek ancak bu şirketlere, ancak bu şirketleri koruyan iktidara böyle geri adım attırabiliriz. Bundan hiç şüphemiz yoktur. Ve değerli halkımız, sizinle bir konuyu daha paylaşmak isterim ki Samandağ'da bugün burada sizlerin gösterdiği direnişin aynısını Samandağ'ın Kurtderesi mahallesinde mandalinası kesilen oranın yerli halkı direnişte ve bugün nöbetteler.